Merhabalar İBM kanalı seyircilerimiz. Manevi Dinamikler programına hoş geldiniz. Geçen programda Fatih Açık abimizle, akademisyen doktor abimizle yaptığımız programımıza devam edeceğiz. Göç, hicret, göç sosyolojisi ve göçmen kimliği üzerine. Evet Fatih abi, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür abi, teşekkür ederiz. Abi geçen hafta başlamıştık.
Evet.
Kavramlar üzerinden göç, hicret, sürgün, diaspora kavramlarını <coughs> özür dilerim, kavramlarını güzelce böyle anlamıştık. Aralarındaki farklara girmiştik. Bu hafta da isterseniz bu farkları daha da iyi ayırtıp tam kimliğimizi, kişiliğimizi oturtmuş olalım. Buyurun abi, ben fazla sözü uzatmadan.
İnşallah. Tamam inşallah. Geçenki dersimizde malum göçmen kimliği noktasında tanımları yapmaya çalışmıştık. Özellikle göç tanımını, ne zaman başladığını, akabinde sürgün, hicret kavramını, sürgün kavramını değerlendirmiştik. Bir de diaspora kavramının anlamını vermiştik. Hicret noktasında da hicreti diğer hareketlerden, yani aynı eylemlerden ayıran, yani göç eylemlerinden ayıran farklar üzerinde duruyorduk. Şimdi kısaca onların inşallah üzerine değinmiş olalım. Ben şöyle sunumumu tam sayfa olarak yansıttım. Burada kalmıştık, bu slaytımızda kalmıştık. Müslümanların iki ana amaç etrafında bugüne kadar hicret ettiklerinden bahsetmiştik. Birincisi İslam'ın evrensel mesajının dünyanın her bir tarafında duyurulması. Bu Kur'an'ın ve sünnetin önemli emirlerinden bir tanesi Müslümanlar için. İkincisi de olumsuz şartların hakim olduğu ve hayata ait limitlerin tamamıyla yok edildiği veya kısmen yok edildiği ortamlardan insanların yeni fırsatlar için bulundukları mekanları terk etmeleri veya terk etmek zorunda kalmaları olarak ifade etmiştik. Hicret hareketi sadece can ve mal güvenliği veya yeni bir mekan aramak veya yeni bir mekanda hayatı sürdürmek maksadıyla yapılan bir eylem değil, daha ideal bir tercihin peşinde koşmadır. İleriye doğru bir harekettir. Yeni açılımlar itibariyle insanın himmetini âli tutmasıdır ve gidilen her bir yerin, her bir mekanın, her bir coğrafyanın, her bir şehrin, her bir ülkenin Allah'ın da arzı, yani arz, ard kelimesi Allah'ın da bir toprağı, vatanı olduğunu bilmek ve geride bırakılmış bir tecrübeye, yani geçmiş kimliğiyle alakalı bir şeye Genel olarak kullanıyorum bu kavramı tecrübe olarak. Bir duruma, bir toprağa, bir mekana, bir işe var olmanın olmazsa olmaz şartı olarak bakmamaktır. İşte hicreti zaten hicret yapan ana anlamlar da bunlar zaten. Bu yönüyle de hicret bir insanın statik ve durgun halinin dinamik bir tutuma taşınması da diyebiliriz. Bu bilinçli yapılan bir eylem, sabırla ve stratejik olarak yapılması gereken bir eylemdir diye ifade etmiştik. Şimdi hicret gidilen yerin yurt edinilmesi, biraz önce de ifade etmiştik zaten ve yeryüzünün her bir tarafının Allah'ın arzı olduğu idrakiyle yapılan bir eylemdir ki ayette bu şekilde tanımlandığı için biz de bu kavramı kullanıyoruz. Bu eylemi gerçekleştiren göçmenler belli bir ütopyaya, geçmiş bir ideal veya bir ana yurda karşı besledikleri özleme takılmama idealindedirler. Bakın, özlem duymayacaklar değil ama o özleme takılmayacaklar. Bu sebeple göç ettikleri mekandaki hayatlarını geçici, hatta geçersiz ve anlamsız olarak değerlendirmekten kaçınırlar. Bakın, bu kırmızıya boyadığımız yer yine meselenin ana karakteristiğini ifade ediyor. Biz gittiğimiz yeri eğer geçici hatta ve geçersiz olarak, anlamsız olarak görürsek zaten yaptığımız eylem bir hicret olmuyor. Hicret eden insan hali hazırda yaşadığı yeri yurt edindiği ve öyle gördüğü gibi sürgün edilen insan içinse sadakatinin ölçüsü geri döneceği ana yurda bağlılığıdır. Bu sebeple hicret eden kişi idealleri bağlamında gidilen yerle daha hızlı bütünleşirken sürgün edilen kişi de bu süreç asimilasyona karşı refleksler olarak kendisini gösterir. Bakın, bu da zaten bu olguya bizim yaklaşımımız, tanımlamamızın bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ben kendimi bir muhacir olarak tanımlayacaksam bunun anlamını bileceğim ve neyi gerektiriyorsa onu yapacağım. Mesela muhacirliğin en önemli şartlarından bir tanesi taşındığınız yeri, çok özür diliyorum, hani Türkiye'de bir kavram var ya, gavurların memleketi, gavurların ülkesi, yabancıların yeri, ne bileyim işte Müslüman olmayan değil yani. Benim gittiğim her yer Allah'ın bir arzı, vatanım, toprağım. Bu noktada o insanlarla iletişim ve ilişki içerisinde olacağım düşüncesiyle yapar bir insan yapmış olduğu bu eylemi. Ama mesela geri tekrar ben vatanıma döneceğim idealini veya düşüncesini her an taşıyorsa bir insan, zaten o insan sürgün edilmiş insandır. Neden? Çünkü mesela Yahudilerde özellikle bu var. Ana yurtları onlar için kutsaldır. Yani ana yurtlarına dönmek, ana yurt toprağına dönmek onlar için aslında sadakatin bir ölçüsüdür. Gittikleri yerle biz bütünleşelim, entegre olalım, oradaki insanlarla bütünleşik bir durum ortaya koyalım, barış içerisinde güzel bir hayat yaşayan düşüncesi olmaz mesela. İşte hicreti bu noktada diğer göç eylemlerinden ayıran temel bir özellik yani.
Böyle olmazsa zaten şunu görüyorsunuz. Mesela dil öğrenmiyor insan. Neden? Çünkü ben burada zaten kalıcı değilim diyor mesela. Yani buraya geldim. Zorla geldim zaten. Yani işte burada artık ne kadar dururum? Yani valla yani süreç düzelsin. Türk Hava Yolları'ndan ertesi günü biletimi ayırttırmazsam namerdim ben. Bu cümleyi çok duyduğum için <laughs> söylüyorum. Ya mesela aslında çok tehlikeli bir cümle yani bu. Hicret noktasında çok tehlikeli. Allah böyle bir fırsat verdi. Bu fırsatı ben onun istikametinde, adının duyurulması istikametinde değerlendireyim. Burada da Müslümanca varoluşun tüm imkanlarını ortaya koyayım ve insanlara bu mesajları ileteyim dese bir anda eylemi, değeri belki birden bine çıkacak yani. Evet. Bakın son belki paragraflardan bir tanesi bu. Yine hicreti sürgünden ayıran temel faktörler içeriyor. Bir diğer unsur da, yani hicreti sürgünden ayıran bir diğer unsur da göç eden insan için gidilen, yani nereye gittiyse her yerde Müslümanca bir varoluşun bütün imkanlarının içkin olduğunu, bunları bulup ortaya çıkarmanın bir görev ve sorumluluk olduğunu bilme anlayışıdır. Bu motivasyon hareketin gerçekleşmesinde etkin zorlayıcı faktörlerin önüne geçmektedir. Bakın ne demek? Yani benim için göç etmemde etkin zorlayıcı faktör neydi? Hakkımda bir tutuklama kararı çıktı veya beni derdest edeceklerdi veya benim özgürlüğümü kısıtlayacaklardı, canımla, malımla imtihan edeceklerdi. Bunun gibi zorlayıcı faktörler vardı. Bu faktörler sebebiyle Allah bana bir fırsat sundu ve ben yurt dışına çıktım. Bakın bir eylemde bulundum, göç eyleminde bulundum yani. Peki geldiğim yerle alakalı ilişki düzeyim ne olacak? Ben şöyle diyeceğim. Ben Allah'ın bana sunmuş olduğu bir fırsat olarak yeni idealler için bir arayış içerisinde olacağım ve bulunduğum bu toprakta Müslümanca bir varoluşu tüm her şeyle ortaya koyacağım ki ben burada bunun her türlü imkanının bulunduğunu düşünüyorum. Öyle inanıyorum. Bunları bulup ortaya çıkarma noktasında bir hayat yaşayacağım. Bu sorumluluk üzerine benim burada bir hayatım olacak diyecek mesela. Yani ben burada namazlarımı da rahat kılabilirim, ibadetlerimi de rahat yapabilirim, evrad-ı ezkarımı da rahat yapabilirim. İnsanlarla düşünce özgürlüğü çerçevesinde çok daha rahat bir şekilde ideallerimi konuşabilirim. Dini değerlerimi, medeniyetime ait değerlerimi, kültürüme ait değerlerimi konuşabilirim. Ve bunları sunabileceğim Allah bana yeni bir imkan nasip eyledi diyecek belki yani. Şimdi göç sonrası gerçekleştirmek istenen tüm tasarıların, arzuların ve ideallerin temel kaynağı işte bu motivasyon oluyor. İşte bu da hicret olmuş oluyor zaten. Hicret esnasında ve sonrasında yaşanılan olumsuzluklar da şimdi çok büyük ciddi sıkıntılar yaşadı. Yani nehirler geçti, yollar yürüdü, aç kaldı, susuz kaldı, parasız kaldı. Bunlar da o zaman bir imtihan olarak görülür ve kişiye mesafe aldıran ve onu Allah'a yaklaştıran unsur olarak değerlendirilir. Salt bir sürgün anlayışında ise bu motivasyonu görmek zordur.
Bilmiyorum anlatabildim mi hicretle sürgünün arasındaki temel farkı? Bu da mesela o eylemi, aynı olan eylemi ikisini tamamen birbirinden ayırıyor. Şimdi başımıza bir sürü imtihan gelmiş, bir sürü çok özür diliyorum bela gelmiş ama biz bunları bir imtihan olarak tanımlıyorsak burada değilse de öteki tarafta Allah bize bunların sonucunu zaten gösterecektir dersiniz. Ondan sonra siz ideallerinizi gerçekleştirme noktasında hayatınızı dinamik bir şekilde yaşamaya devam edersiniz. Yani ben normalde bu hicretle alakalı çalışmayı yaparken aklıma hep şu geldi. Dedim ki bu Birleşmiş Milletler'in göç ve entegrasyonla alakalı departmanları var. Ülkelerin bununla alakalı kürsüleri var üniversitelerde. Hicretin, İslam'ın hicretin kendi ruhuna yüklediği şu anlamları aslında entegrasyonda bile kullanabilirler yani. Özellikle Müslüman insanların ki Avrupa'ya zannedersem kamplarda yerleşen insanların %86'sı Müslüman diye biliyorum. Bir araştırmada öyle görmüştüm.
Evet.
Şimdi şu mana eğer kullanılsa insanlar çok daha rahat entegre olurlar. Yani bunu bir hem bilimsel olarak hem de dini olarak hem de sosyo-kültürel olarak insanlara öğretebilsek, anlatabilsek, belki kendi dairemizi anlatsak bile yapılan eylemin sonuçları daha değerli olacak. Hem bu dünyada hem diğer tarafta ve sonuç itibariyle de aslında daha verimli bir süreç takip edilmiş olacak. Yani hem dil entegrasyonu tamamlayacak, bunu bir ibadet olarak görecek, bir sorumluluk olarak görecek. Bulunduğu yerde insanlarla iletişim kurabileceği mekanlar varsa, bir diyalog mekanı varsa, bir ne bileyim yani bir kafesi varsa, bir kültür merkezi varsa oralara gitme gelmeyi işte bu Müslümanca bir varoluşun bir sorumluluğu olarak görecekse mesela o zaman eylemleri bakın bir anda değerli hale gelmeye başlıyor, verimli hale gelmeye başlıyor yani. Ama şimdi sürgün olmuş bir insanda siz böyle şeyleri bulamazsınız ve göremezsiniz yani. Evet. Şimdi önemli bir başlık. Hicret etmek bir zorunluluk mu? Önemli bir soru bu. Yani ben ülkemde kalıp mücadele etsem veya hicret etmesem ne olur ki yani? Değil mi? Şimdi bakın bununla alakalı size direkt bir ayet-i kerimeyi yansıtıyorum. Şimdi bu ayet-i kerimede innellezîne tevaffâhumul melâiketu beraber okuyalım. Sonra da size direkt aldığım bir tefsirden aldığım bir yorum göstereceğim. İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu melekler, tevaffâhumul melâiketu melekler vefat ettirecekleri yani onların canlarını alacakları zaman zalimi enfusihim kimlerin? Kendisine zulmeden insanların. Yani Üstad bununla alakalı zulmetmeyle alakalı çok güzel bir kavram kullanıyor. Kendisine yazık edenler. Yani kendine yazık eden insanların canlarını alacağı zaman melekler kalu derler ki yani o canlarını alacağı insanlara derler. Fîmâ kuntum.
Ne biçim bir haldesiniz siz böyle? Yani canlarını alacaklar ama karşıdaki insanları görünce şaşırıyor melekler ve diyorlar ki yani ne biçim bir haldesiniz siz böyle ya? Birazcık da yani onları eleştirel tarzda, biraz onlara sitem eder tarzda. Kalu, onlar da cevap veriyor. Kunne mustedafine fil ard. Biz bu vatanda, yani bu bulunduğumuz yerde mustazaflar idik diyor. Yani zulme uğramış mazlumlar, mağdurlar idik diyor. Kalu, melekler de cevap veriyorlar bakın. Elem tekun, olmaz mıydı? Erdullahi değil miydi? Allah'ın arzı vasiaten, Allah'ın arzı geniş değil mi? Fetuhaciru fihe, hicret ediverseydiniz yani. Fe orada birazcık da hızlılık katıyor. Fetuhaciru fihe, oradan hicret ediverseydiniz ya diyor. Allah'ın arzı geniş değil mi? Niye buraya takılıp kaldınız da burada mazlumlar, mağdurlar veya mustazaflar konumuna düştünüz? Feulâke me'vâhum cehennem ve sâet masîrâ, ve işte onlar için cehennem ne kötü bir barınaktır, varılacak ne kötü bir yerdir diye cehennemi tehdit ederek ayet son buluyor. Şimdi bakın, buraya şeyi taşımamışım. Bunun tefsirini. Bu paylaşımı kapatıp diğer şeyi açayım müsaadenizle. Bir paylaşım daha yapacağım size. Diğer daha geniş bir sunum vardı. O sunumda kalmış şey. Şimdi size
Tabii ki abi, buyurun, nasıl isterseniz takip ediyoruz sizleri abi.
tamam. Şimdi size ben bunun tefsirini hatta hiç şey yapmadan evet. Kopyası.
Abi bu hakikatleri inanın çoğu insan bilse çok daha farklı entegrasyon olurdu. Çünkü herkes sanki entegrasyon olmamak dini bir vecibeymiş mülahazasıyla bakıyorlar.
Hı hı.
Hani entegrasyon olursam işte gavurlaşırım tabiri caizse, parantez içinde söyleyeyim. Yani şurada aslında tam tersi hicret etmek entegrasyon olmakla birebir bağdaşıyor.
Kesinlikle.
Yani şu hakikatleri, şu ayetleri çok iyi, yani keşke bütün insanımız bunları dinlese, duysa abi de entegrasyonla gerçekten Allah'ın rızasını kazanıldığını öğrenebilsek.
Yani ya amelinin hicret olabilmesi için bir insanın gittiği yere entegre olması ve gittiği yeri vatan olarak edinmesi lazım. Yani bir yeri vatan olarak edinme noktasında motivasyon nedir dediğinizde zaten onun bir göstergesi de bu oluyor. Şimdi şeyi buldum. Birkaç sunu ötesine kopyalamışım ben. Onu şimdi size yansıtıp Bakın ayet-i kerime bu.
Buyurun abi.
İnnellezîne teveffâhumul melâiketu, kendilerine yazık eden kimselere melekler canlarını alırken ne durumdaydınız, nasıl bu haliniz derler. Onlar da bizler yeryüzünde çaresizdik. Yani burada mustazaflar idik, zaafa uğratılmış mazlumlar idik diye cevap verirler. Melekler de Allah'ın yeri geniş değil miydi, Allah'ın arzı geniş değil miydi, hicret etseydiniz ya derler. Şimdi bakın direkt Diyanet'in Kur'an yolu tefsirinden aldığım bir paragrafı size yansıtıyorum ve okuyorum. Kendilerine yazık etmekte iken ölen kimseler, Mekke'den Medine'ye göç etme imkanları bulunduğu halde bunu yapmayan, Mekke müşrikleri arasında yaşamaya devam eden, bu sebeple ya tekrar küfre dönen veya dinlerini tehlikeye atanlardır. İbn Abbas bu ayetle ilgili olarak şu açıklamayı yapmıştır. Müslümanlardan bir grup insan müşriklerle beraber bulunuyor. Savaşlarda da Resulullah'a karşı müşriklerin sayısını artırmış oluyorlardı. Bu arada atılan oklardan ve sallanan kılıçlardan isabet alıp yaralanıyor veya ölüyorlardı. Bunun üzerine kendilerine yazık ederken ayeti nazil oldu diyor. Müşriklerin arasında yaşamaya devam eden kimseler ister bu beraberliğin veya baskının etkisiyle yeniden şirke dönsünler, ister dönmeyip her an bu tehlike içinde yaşasınlar, kendilerine kötülük etmektedirler. Yapmaları gereken şey Müslümanların arasına gelip onlarla beraber yaşamaktır. Zayıf sayılanlar, yani mustazaflar, mazlumlar anlamındaki mustazafin kelimesi hakim topluluk tarafından güçsüz ve önemsiz sayılan, taleplerine kulak asılmayan, adamdan sayılmayan, hakkını almaktan aciz bulunan kimseleri ifade etmektedir. Medine'ye hicret ederek bu durumdan kurtulma imkanları var iken Mekke'de zillet ve zaaf içinde yaşamayı tercih edenlerde olduğu gibi mustazaf olmakta ve böyle kalmakta kişinin kendi etkisi ve kusuru bulunursa sorumluluğu söz konusudur. Bilgisiz, amelsiz, imansız kalmaya bu durum mazeret olamaz diyor. Yani buradan şunu anlıyoruz aslında bu ayet-i kerimeden. Hayata ait limitlerimiz tamamıyla tükendiği noktada yeni imkan arayışlarına girişme bizim için bir zorunluluk ve yeni yerler arayacağız, yeni fırsatlar arayacağız. Müslümanca varoluşun yeni imkanlarını denemeye çalışacağız. Eğer bir strateji gereği, ki Kur'an bunu başka ayet-i kerimelerde ifade ediyor, veya mesela bir strateji gereği veya başka bir grupla beraber hareket etme düşüncesi yoksa diyor, o tehlikeli mesela. Ali İmran suresinde de bunu aslında o şekilde ifade ediyor. Eğer bu amaçlar dışında bir insan, yani geçmiş bir tecrübeye, nedir o tecrübe? Yani işte bir vatan toprağı aidiyeti, zaten hicret yapan en önemli meselelerden bir tanesi dünyaya ait hiçbir şeye, ama hiçbir şeye, yani ister eşya varlık olsun, ister şuurlu bir şey, yani bir insan, bir akraba, bir yakın olsun, Bir aidiyet kesbetme, onu olmazsa olmaz bir yere koyma noktasından dolayı kendini mustazaf duruma düşürmek, işte bu bir sorumluluk gerektiriyor. Ve bunun bir muhasebesi var, bir cezası var yani ahirette. Böyle bakmak gerekiyor meseleye. İmkan varsa, imkan yoksa zaten yapacağınız bir şey yok. İmkan varsa bu noktada insanın yer değiştirmesi ve gittiği yerde yeni imkanlar araması, Allah'ın arzını geniş görüp başka yerlere hicret etmesi bir hareket, bir zorunluluk oluyor. Evet.
Abi tam burada bir aklıma bir şey geldi de az hani onu söyleyeyim dedim.
Buyurun.
Şimdi bazıları da şöyle düşünüyor. Hani ben gitmiyorum burada davam için şey yapacağım, mücadele edeceğim. Böyle sanki şöyle mi düşünüyor? Hani şeytan sağdan yaklaşıyor gibi belki öyle de düşünüyor. Hani sen gitme, tabiri caizse gene kaçma, burada mücadeleni yap.
Hı hı.
Zaten haklısın, zaten haksız olan yok. Herkes haklı ama öyle bir düşünce de olabiliyor abi. Bu konuda bu ayetlerin...
Burada işte biraz önce aslında özetle ifade etmeye çalıştığım nokta oydu. Mesela özellikle Bedir Savaşı'ndan sonra inen ayet-i kerimelerde sınır çok net çiziliyor. Birincisi diyor, eğer yeniden toparlanma ve güç kazanma adına geriye çekiliyorsanız veya bulunduğunuz yerde bu tür bir niyetiniz varsa diyor, bunu genelleştiriyorum çünkü. İkincisi de başka bir grupla hareket etme, daha verimli bir grup bulma adına mesela bir yerdeyseniz diyor, burada size mazeret olarak teşkil edebilir bu. Şimdi burada ana ayrım noktası burası. Yani ben bulunduğum yerde hizmet etme adına bir stratejik karar aldım veya birileriyle istişare ederek böyle bir karar aldım. O insan zaten hicret etmemiş noktasında, mustazaf noktasında değerlendirilemez. Ama geride bırakacağı bir tecrübeye, bir mala, bir yakına, bir dünyalığa ait bir aidiyetten dolayı, bağlılıktan dolayı dine ait yaşantısını riske atıyorsa, inancına ait meselelerle alakalı durumu riske atıyorsa bu insan sorumluluk içinde kalır. Nasıl bir sorumluluk içerisinde kalır? Somut gidelim bakın. Ben mesela terk edemeyeceğim işim gücüm vardı. Yani çok iyi kazanıyordum. Burada kalırsam başında dururum dedim. Bu kazancımı devam ettiririm dedim. Ve o işime bağlılıktan dolayı, yani kazancımı sevdiğimden dolayı, ticaretimi sevdiğimden dolayı bırakamadım. İmkan vardı, çıkabilirdim. Belki Müslümanca bir hayatı ve varoluşu Allah'ın arzını geniş görüp başka yerlerde de bulabilirdim. Onu yapmadım. O esnada da geldiler bir sabah beni derdest ettiler, hapise götürdüler ve benim psikolojim bozuldu, sıkıntıya girdim. Allah bunları benim başıma niye açıyor ki diye sorgulamaya başladım. İmani noktada problemler yaşamaya başladım. Bu insan tam bir mustazaf durumuna düşmüş oluyor işte.
Kendisini riske atıyor yani. Ama bunu hizmeti için veya davası için bir strateji gereği, o iki şart gereği yapıyorsa, yani yeniden toparlanma noktasında orada varlığı ve zorunluluğu bulunuyorsa veya başka bir grup, yani orada başka bir grupla hareket ederek bu işi daha iyi yapabilecek, mesela bir muavenet grubuyla hareket etmesi gerekiyor, çıkamıyor yani. Şimdi bu insan mustazaf durumuna düşmemiştir. Bilakis yine davasının bir temsilcisidir yani. Burada bu zorunluluğu bu şekilde ayırmamız lazım.
Burada o zaman şunu da örnek verebilir miyiz Fatih abi? Diyorlar ki işte bazı gene bir düşünce, işte Üstad Hazretleri çıkmadı. Ona da çok söylediler çıkın <clears throat> diye, o çıkmadı. Yok dedi, burada kalmam gerekiyor. Ama biz de bu hicret mülahazası o iki maddeden birisi mi Üstad Hazretleri'nin çıkmamasının sebebi abi?
Tabii ki yani Üstad Hazretleri mesela meseleyi dönemsel değerlendirmek lazım. Kendi çağı itibariyle belki kendi görevi itibariyle temel atması gerekiyordu. Sağlam temeller atması gerekiyordu. Eserleri ortaya koyması gerekiyordu. Bir zemin oluşturması gerekiyordu. O zemini orada oluşturdu. Onun için bir gereklilikti o, kaldı. Yani Üstad Hazretleri'nin mesela biraz önce ayrım yaptığımız meselede neye karşı aidiyeti olabilir? Dünyalık adına hiçbir şey yok ki aidiyeti olsun. Bir hanımı, bir ailesi mi var ki aidiyeti olsun? Bir toprağı mı var ki aidiyeti olsun? Öyle bir duygu düşüncesi yok. Biraz önce ifade ettiğimiz noktalar itibariyle belki hizmetini daha iyi yapabileceği nokta. Dediğim gibi dönemsel bakmak lazım. O dönem itibariyle bu gerekiyordu yani. Mesela Efendimizin hicretinde ikinci bölümde bunu görmüş olacağız. Neden hicret etti Peygamber Efendimiz yani? İşte hicret etmese Mekke'de kalsaydı ne olurdu? İşte Medine'ye hicret edince ne oldu? Her şey değişti ondan sonra hicret edince. Orada çünkü artık işi son noktaya getirmişlerdi. Hayatıyla alakalı tehditler başlamıştı. Efendimiz yeni bir mekan arayışına girişti yani. Ve Mekke benim ana yurdum. Mekke'yi terk ederken Efendimiz malumunuz dönüyor, bakıyor. Çıkartmasalar da çıkmazdım diyor gözleri yaşlı bir şekilde. Seviyor yani orayı. Ama o özleme takılmıyor Efendimiz. Medine'ye gidiyor, Medine'yi kendi yurdu ediniyor yani. Bakın haddi zatında hicret eylemini tam tanımlayabilmek için o yüzden mesela somut bir örneklem üzerinden gideceğiz. Efendimizin hicretini ve Müslümanların hicretini değerlendireceğiz ikinci bölümde. Eğer mesela Habeşistan hicretiyle Mekke, Medine hicretini birbirinden ayırdığınızda bakıyorsunuz karşınıza iki ayrı hicret türü çıkıyor. Yani Habeşistan'a giden insanlar Efendimiz diyor ki durumumuzun düzeldiğini duyduğunuz gün, yani burada güvenli bir şekilde hayatımızı duyduğunuz anda çıkıp gelin diyor. Ki zaten Habeşistan'a hicret eden insanlar bir iki aile hariç Medine'ye Müslümanlar hicret ettikten bir yıl sonra hepsi oraya hicret ediyorlar. Habeşistan'da kimse kalmıyor. Ama Medine öyle değil mesela. Medine'de o ilk dönem bir 9-10 kadar ailenin Mekan değiştirmeden kaynaklı bazı sıkıntılara adaptasyon gösterememeleri sonucunda Mekke'ye dönüşleri söz konusu. Ama onun dışındaki tüm insanlar Medine'de yerelleşmişler. Oranın bir ahalisi olmuşlar. Artık orada meskun etmişler yani. Efendimizin zaten kabri şerifinin Medine'de bulunması, Efendimiz'den sonra yine Medine'nin liderinin, halifesinin bir muhacir olması, yani Medine'nin yerlisi birisi değil de Mekke'den gelen bir muhacir olarak seçilmesi ki o günün normalde şartları itibariyle Efendimiz'i bir peygamber olduğu için kabullenmişlerdi ama Efendimiz'den sonra Medine'nin liderinin yine muhacirden seçilmesi meselesi o günün anlayışı ve kültürü itibariyle doğru bir şey değil. Ama yine bakın onlar Medineli bir muhaciri seçiyorlar, Mekkeli bir muhaciri seçiyorlar başlarına. Bu da aslında onların hicreti nasıl yaşadıklarını, nasıl algıladıklarını gösteriyor. Hicret hicret olacaksa, eğer göç hicret olarak tanımlanacaksa bu şartlara uyulması gerekiyor yani.
Evet abi çok teşekkür ederiz.
Toprağa kök salma meselesi yani.
Abi evet, nasıl yapalım abi? Eğer bir sonraki konu gene böyle bütünlüğü içinde uzunsa isterseniz bir sonrakine bırakalım.
Aynen. Efendimizin Medine'ye hicreti meselesini isterseniz, yani bu konuştuğumuz kavramlar çerçevesinde somut yaşanmış bir örneklem üzerinden Efendimizin ve Müslümanların hicretini ve onların o hicreti nasıl yaşadıklarını inşallah değerlendirmiş oluruz yani.
Tamam abi. Çok teşekkür ederiz abi. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, rica ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun abi.
İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sağ ol. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle abi. Esen kalın.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Evet kıymetli seyircilerimiz, programımızı burada sona erdiriyoruz. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.